Evet, yukarı çıkaralım. Merhaba arkadaşlar. Unity projemize 3D karakter, 3D robot karakter nasıl ekleyebiliriz onu göreceğiz. Bu şekilde. Yön tuşlarıyla şu an hareket ettiriyorum. Mouse'la etrafından dönüyorum veya bakış açısını sağlıyorum. Üstü de gördüğünüz gibi ESC ile çıkış yapalım. Kameramız karakterimizi takip ediyor. Gördüğünüz gibi altta ve üstte görebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız onu göreceğiz. Başlayalım. Unity'de boş bir proje oluşturdum arkadaşlar. İlk önce Windows'tan Asset Store açıyoruz. Siz de giriş isteyebilir. İlk önce giriş yapacaksınız arkadaşlar. Kendi üyeliğinize giriş yapın. Ondan sonra devam edebiliriz. Arama çubuğuna Starter Asset yazıyoruz. Buradan arkadaşlar Low Price to High Price seçiyoruz. Burada arkadaşlar Quick Look'tan bakalım. Starter Asset Karakter Controller olarak şu gördüğümüz 3D robot veya karakteri kendi Unity projemize aktaracağız. Özellikleri buradan görebilirsiniz. Hangi Unity versiyonu. ATD olarak buradan bakabilirsiniz. Buraya gelip şu an ben indirdiğim için gözükmüyor. Add to my asset diyorsunuz. Şuradaki kendi menüsünden. Kendi Unity'ye indiriyor arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar Starter Asset Third Person. Bunu Quick Look olarak tekrar bakalım. Third Person. Bunu indiriyoruz. Yine özellikleri burada. İki pakette indireceğiz. Aynı şekilde yine ben indirdiğim için gözükmüyor. Bu buton yanda olacak. Add to my asset diyorsunuz. Buradan indiriyorsunuz. Karakter Controller ve Third Person indirdikten sonra Unity ekranına dönüyorum. Yine Windows'a geliyorum. Package Manager'ı seçiyorum arkadaşlar. Seçtim. Package Manager sizde ayrı gelebilir arkadaşlar bu şekilde. Ben alıyorum şu yukarı Scene yanına yerleştiriyorum. Erişim kolay olsun diye. Package in Project seçili bende şu an. Sizde de hangi seçiliyse My Asset'i seçiyoruz arkadaşlar. Yani kendi asset'imizi seçiyoruz. Benim daha önce indirdiklerim burada geldi şu an. İlk önce hangisini indirmiştik? Karakter kontrolü seçiyorum. Daha sonra buradan import diyorum arkadaşlar. Import Unity Package. Bu uyarı geliyor. İndirilecekler bunlar arkadaşlar. Buradan import diyorum. İndirmeye başladı. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir uyarı geldi. Unity Input System Package için yeniden başlatma gerekiyor. Bunu evet diyorum. Daha sonra görüşeceğiz. Evet, Unity arkadaşlar tekrar başlattı kendini. Restart yaptığım için. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Starter Asset olarak geldi. İlk karakter kontrolü import yaptık. Şimdi ikinci sırada. Bunu sırayla yapıyoruz. İlk bunu yapıyoruz arkadaşlar. Sonra third person yapıyoruz. Tekrar buna da import diyorum.
Install diyorum arkadaşlar. Bunda da yine arkadaşlar import uyarısı geldi. Bunları indirecek. Import diyorum. İndiriyor. Bekliyoruz. Evet. Third person indirme tamamlandı. Bu da asset'in altına geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi starter asset olarak geldi. Third person olarak geldi. Biraz sağ tarafa alalım. Şurada bu şekilde. Karakter kontrol package bölümüne geldi. Şurada. Diğer third person'da arkadaşlar asset bölümüne geldi. Bu third person'ı arkadaşlar indirdikten sonra veya daha önce burada önemli bir uyarı var. Sizde çalışmazsa o şekilde yapabilirsiniz. Projenizde Input System ve Cinemachine paketinin olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar yoksa ekleyelim. Unity Register bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Şuraya Cinema yazıyoruz. Cinema. Ben de şu an indirilmiş olduğu için arkadaşlar siz install yapacaksınız. İkisinde hangisi yoksa ikisinde indirdikten sonra çalışır. Yine package bölümünden My Asset'e geliyorum. Şu uyarı önemli arkadaşlar. Yoksa çalışmıyor. Üstten Scene bölümüne geçiyorum. Bunu kendi sahnemizde veya level'imizde göstermek için şurayı biraz daha açalım. Starter Asset bölümünde Scene bölümüne geliyorum arkadaşlar. Playground çift tıklıyorum. Başta renkler bozuk geliyor. Şu an tamamlandı. Bu bölüm arkadaşlar Unity'nin bize hazır verdiği karakter kontrolü. Direkt start yaptığımızda bu robotumuzun veya 3D karakterimizin hareket ettiğini göreceğiz. Hareketleri klavyedeki W, A, S, D tuşlarıyla yapacağız veya ok yön yukarı aşağı sağ sol tuşlarıyla yapacağız. Start yapıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi mouse ne tarafa bakarsa oraya bakıyor arkadaşlar. Şu an karakter tuşlarıyla hareket ettiriyorum. İleri için W'ye basıyorum şu an. Örneğin mouse yönünde. Mouse'la da sağa doğru çevirdiğimde yönü otomatikman dönüyor. Durdurdum. A'ya bastım, sola gidiyor arkadaşlar. D'ye bastım, sağa gidiyor. W'ye bastım, ileri gidiyor. S'ye bastım, geri dönüp geliyor bize doğru. Bu şekilde. Kamerada onu çok güzel bir şekilde takip ediyor. Mouse'umuz da takip ediyor. 3D oyunlarda rahatlıkla kullanabileceğimiz bir karakter. Gördüğünüz gibi geri çeviriyorum mouse'la. Merdiveni çıkabiliyor. Aşağı düşüreceğim. Kontrolümüzü yapalım. Şu şekilde. Boşluğa basarsanız da zıplama yapıyor. Gördüğünüz gibi şurada bir engel var. Ona zıplatalım.
Düşme sesi de var. Hepsi şu an hazır. İleri tuşuna basarken Shift'e basarsanız da karakter koşmaya başlıyor. Şu şekilde. Evet, yukarı çıkaralım. Buradan tıkladığımızda mouse kaybolabilir arkadaşlar. ESC tuşuyla klavyeden ESC tuşuna bastığınızda yine mouse ok işareti gelir. Buradan stop yapabiliriz. Stop yapıyorum şu an. Şu an ben de play maximize açık. Focus derseniz sadece alt ekranı görürsünüz. Sol tarafta incelediğimizde burada özellikler şu an hazır bir sahne geldi. Kendi Unity'nin bize hazırladığı main kamera karakterimize bağlanmış. Gördüğünüz gibi yaklaştıralım biraz. Kameramız karakteri takip ediyor. Karakterimiz burada. Şu şekilde. Kod bilgileri burada. İhtiyacınız varsa bunu kullanabilirsiniz. Çok güzel bir özellik. Bunu kendi projemize nasıl yapabiliriz? Hemen ona geçelim. Bir tane başta levelimiz vardı. Yeni proje oluşturduğumuzda. Şu an sadece boş main kamera ve directional light var. 3D Object'ten arkadaşlar plane oluşturuyorum. Bir tane zemin oluşturuyorum. Plane ekledik arkadaşlar. 3D karakterimizde Starter Package bölümünde şurada Starter Asset'e geliyoruz arkadaşlar. Runtime'ı tıklıyoruz. First Person Control değil arkadaşlar. Third Person Control'ü seçiyoruz. Buradan Prefab var arkadaşlar. Prefab'lar hazır demek bildiğiniz gibi. Buradan Nested Parent Armature Pack seçiyoruz. Şu sağ tarafta tıkladığınızda görürsünüz. Bunu sürükleyip sahnemize bırakıyoruz. Şu şekilde veya şöyle direkt hiyerarşi bölümüne bırakalım. Gördüğünüz gibi kamerası hazır geldi. Bunu biraz yukarı alalım. Şu şekilde. Buradan start yaparsanız kamera hazır olduğu için ilk kamera gözükmeyebilir. Ben kamerayı kapatıyorum. Kamerayı kapattığımızda şu fokus bölümünde yine aktifleştireceğim ben. Tekrar startımızı verelim. Sol tarafa geldi. Biraz havaya bırakalım. Alta düşmesin diye. Startı başlatalım. Evet. 3D karakterimiz geldi arkadaşlar. Aynı şekilde kendi oluşturduğumuz sahnede de kullanabiliriz.
Evet, bu şekilde. Bunun exe veya APK çıktısını aldığınızda da arkadaşlar mobil olarak veya bilgisayarda da yön tuşlarıyla kullanabilirsiniz. Şuradaki tuşları görüyorsunuz. Buraya tıkladığımda yine mouse kayboluyor. Bunun çözümü de ESC'ye bastığınızda mouse imleci yine gelir. Şuradan stop yapıyorum. Unity kendi sahnemize 3D karakter robot eklemeyi öğrendik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Teşekkürler.